Arkadaşlar kolay gelsin. Ben trafiğe çıkıyorum, görev vakti.
İyi çalışmalar, kolay gelsin Akif.
Allah yardımcı olsun kardeşim.
Sağ olun arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere.
Heh, güzel. Herkes burada. Ya arkadaşlar, siz de biliyorsunuz ki trafik kazalarının sayısı hızla artıyor. Bana hemen yeni sloganlar bulmanızı istiyorum. Belki bu şekilde sürücüleri daha bilinçli araç kullanmaya teşvik edebiliriz. Ne dersiniz?
Bence de çok iyi olur komiserim. Maalesef trafik kurallarına uymuyoruz ve sonra hep istemediğimiz şekilde bitiyor.
Binayı ayakta tutan sağlam temeli, sürücüyü hayatta tutan emniyet kemeri nasıl sizce?
Sürat sağlığa zararlıdır.
Hızınızla değil, dikkatinizle park edilin.
Emniyet kemeri değil ki paralı. Takmayan ya ölü ya yaralı.
Hayat bir yarıştır fakat bir rollü değil.
Aşırı hıza dikkat, kaybolan şey hayat.
Artık inadı bırakın, emniyet kemeri takın.
Yavaş olun, hayatınızı solluyorsunuz.
Sayın sürücüler, trafik ışıkları kavşak süsleri değildir.
Savaş diyor ki, tek rakibim trafik terörü.
Ne dersiniz komiserim, nasıl buldunuz bunları?
Daha etkileyici bir şeyler istiyorum ben. Daha etkileyici. Biz slogan aramaktan yorulduk. Siz hala kaza yapmaktan yorulmadınız. Neyse, hadi arkadaşlar bu konu üzerine düşünelim. İyi çalışmalar.
Sağ olun komiserim.
Az daha unutuyordum çocuklar. Geçen hafta şehit olan Halil kardeşimizin oğlu gelecek. Babasının eşyalarını alacak. Gelince ilgilenin çocukla. O artık bize emanet. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun komiserim.
Alo Hakan, hastanede misiniz? Bir haber var mı? Doktorlar ne dedi doğum için? Peki zamanla ilgili bir bilgi var mı? Nasıl geleyim, görevdeyim biliyorsun, izin alamıyorum. Hangi baba istemez evladını doğar doğmaz görmeyi, kucağına almayı? Ama gel gör ki görev, terk edemiyorsun. Tamam kardeşim hadi, hayırlı haberler bekliyorum.
Üzme kendini kardeş. Hadi toparlan. Güçlü olman lazım senin. Hem baba olacaksın sen baba. Evladını böyle mi karşılıyorsun?
Bizim meslek de böyle işte değil mi İsmail? Oğlun da olsa göremezsin, anan ölse gömemezsin.
Hadi kalk bir yüzünü yıka. Çay söyleyeyim açılırız.
Buyurun beyefendi.
Memur bey, memur bey, cüzdanımı kaybettim.
Üzülmeyin efendim, en kısa zamanda bulmaya çalışırız.
Cüzdanımı ortağım buldu.
O halde?
Ben sizden ortağım bulmanızı isteyecektim de.
Evet memur bey.
Beyefendi, görmüyor musunuz? Kırmızı ışık yandı.
Onu gördüğümde memur bey sizi göremedim.
Maşallah size. Ayrıca aşırınız yaptığınız için sizi durdurmak zorundayım. Ehliyetiniz lütfen.
Ehliyetim yok memur bey. Son yaptığım kazada ehliyetime el koydular.
Ruhsatınızı görebilir miyim?
<laughs> Ruhsatım yok memur bey. Çaldım ben bu arabayı.
Anlamadım. Nasıl yani? Siz bu arabayı çaldınız öyle mi?
Evet memur bey. Aa, durun bir dakika. Torpido gözünde bir ruhsat olacaktı. Silahı oraya koyarken ruhsat gibi bir şeyler görmüştüm galiba.
Ne? Bir de torpido gözünde silah mı var?
Evet memur bey. Aracın sahibi kadını vurduktan sonra cesedi bagaja, silahı ise torpido gözüne koydum.
Ne? Bir de bagajda ceset mi var?
Evet memur bey.
Alo, 21 merkez. Amirim 4 yol altında tehlikeli bir zanlı ele geçirildi. Destek istiyorum, tamam.
Ehliyette bir sorun yok.
Ruhsat da temiz amirim, şahsar.
Torpido gözünde silah vardı demiştiniz.
Silaha benzer bir alet bulunmadı amirim.
Bagaj içinde ceset olduğu haberini mi alıyorsunuz yoksa?
Vallahi bagaj boş amirim.
Çok garip. Sizi durduran memurun anlattığına göre aracın sahibi kadını vurup cesedi bagaja, silahı ise torpido gözüne koymuşsunuz.
Aa, inanamıyorum. Vallahi pes. Ben mi yapmışım bütün bunları? O şimdi benim üstüne hızlı gidiyordu da demiştir. Alo, söyle Hakan. Evet. Ne olmuş ya? Bravo. Sağlıkları nasıl? İyiler mi ikisi de?
Ya ne olmuş anlatsana.
Biter bitmez oraya diyeyim. Hadi herkese selam. Allah! Biliyordum! Biliyordum Allah! Ne oldu ya? Hayırdır?
Ya anlatsana be adam.
Oğlum olmuş oğlum. Yapma ya. Rahmetlinin resmini görünce bütün neşem kaçtı. Onun da arkasında bıraktığı bir oğlu vardı.
Alem adamdı rahmetli. Nerede bir ilginç olay olsa hep onu bulurdu. Bir gün rahmetliyle ekip aracındayız. Üst geçitin hemen altında. Üst geçit var ama kullanan yok. Kendi halinde bir kadıncağız ya. Tam önümüzden kırmızı yanarken caddeden geçmeye çalışıyor. Bizim rahmetli telsiz alıp ekip aracından şöyle bir anons yaptı.
Hanım nereye? Hanım nereye?
Eltingile, beyimin haberi var. Sana ne oluyor ki?
Al sen de aramızda olacaktın be Halil kardeş. Bırakıp gittin bizi böyle.
Oo Ahmet, hoş geldin. Hoş bulduk. Babamın burada kalan eşyalarını almaya gelmiştim.
Otursana Ahmet, niye ayaktasın?
Yok İsmail amca, gideyim ben. Annem evde tek kalınca ağlıyor. Git tabii Ahmet. Zor zamanda annenin yanında ol. Sana ağlamak değil, yanı başındakilerin gözyaşlarını silmek yakışır. Sen şehit olursun, şehit.
Al oğlum al, biz de senin baban sayılırız.
Görevini yaptı şehit olmadan. Nöbeti bitirdi saat dolmadan. Yuvasına neşe ile koşmadan şehitlik şerbeti içen polisler. Kırılsın polise kalkan elleri. Onlar vatanımın güvenceleri. Ömür boyu takıp kelepçeleri, şehitlik şerbeti içen polisler. Rahatımız için nöbet tutarlar. Nice zorlukları yaşar yutarlar. Vatan için kanı kana katarlar. Şehitlik şerbeti içen polisler. Evlatları kaldı şimdi babasız. Kimisi dünyada yaşar çabasız. 5 dakika duramaz sıcak sobasız. Şehitlik şerbeti içen polisler.
Daha ilk günümde okula bile annemle gittim ben el ele. Özlemle bekledim, sevgiyi dile getirmedi hiç. Polisti babam. Var mıdır ki bundan daha elimi? Silah sıkan dost mu, düşman elimi? Gündüz silahını, gece elimi bırakmadı hiç. Polisti babam. Eksiltmedi bizden sofrada aşı, eğilmedi hiç düşmana başı. Sakladı içinde gözünden yaşı, akıtmadı hiç. Polisti babam.
Görevdeyim, bileğim bükülmedi. Hakka, ırza, namusa bir halelik gelmedi.
Sevda ile çıktığım bu adalet yolunda haksızlığa göz yumup kaçtığım görülmedi.
Görevden geri durmak, içime sinmez benim. Namerde izin vermek, mertliğime sığmaz benim.
Şarjörüme çiçek sürdüm, gökyüzüne barış saldım, gücümü bu haktan aldım, önümde durulmaz benim.
250 bin ağabeyim, arkadaşım, kardeşim var. Şeref dolu 1,5 asırlık geçmişim var.
Yüreğimde alev alev yanan bir vatan aşkı, devletin en haklı gururu var.
Gece gündüz gözüm açık, her saniyem görev benim, her gözde parıldayan umut benim, güven benim.
Alına al taktığım bu bayrağın altında hiç yılmayan bekçiyim. Çünkü adım polis.